Evet arkadaşlar, isim neydi?
Nisa.
Şimdi Nisa'nın smile işlemini yapacağız ama Nisa çok korkuyormuş.
Evet.
Şimdi bağına bakacağım bir şeyine. Kaldır. Tamam mı? Şuradaki yer delinir mi delinmez mi ona bakacağım ben. Tamam. Desem de inanma çünkü derdim.
Aa. Aa.
Bitti.
Vallahi. Hiç acımadı.
Ben sana söylemedim mi?
Vallahi hiç acımadı.
Şimdi piercing'i takacağım, tamam mı? Nisa demiştin değil mi?
Evet.
Nisa piercing'i de taktık. İşimiz bitti. Sadece bir tok kaldı. Ondan sonra <laughs> hiçbir şey kalmadı.
Korkuyorum.
Uyuşmaktandır o. Evet. Anlat bakalım, korktuğun kadar var mıymış?
Yok vallahi yok.
Evet arkadaşlar, Nisa buraya geldiğinde, tamam mı, resmen çırpınıyordu videodan önce. Abi ben yapmayacağım abi, aman çok acıyacak abi deyip.
Değil. Aa, hiç değil.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik.
Teşekkürler.
Yeni işlemlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.